Misallerimizi yazalım arkadaşlar. Sülasi mastar diyelim yine aynı şekilde. Sülasi mastar diyoruz arkadaşlar. Sülasi mastar. İftial babı diyelim. İftial babı, ismi faili ve ismi mef'ulü arkadaşlar. İsmi fail ve ismi mef'ulleri. Evet arkadaşlar, birinci misalimiz neşr. Sülasi mücerret mastarımız neşr. Neşr etmek, yaymak demektir arkadaşlar. Bunu iftial babına aldığımda bakın nun, şın ve ra benim asli harflerim. F, ayın ve lam asli harfleri temsil ediyor. Başa bir tane harekesi esre olan bir elif koyacağım. Birinci asli harfimden sonra harekesi üstün olan bir T harfi ziyade kılacağım. İkinci asli harfimden sonra da harekesi olmayan bir elif harfi koyacağım. Bu şekilde kalıba soktuğumuzda intişar mastarını elde etmiş oluyoruz. Yani neşr yaymak iken intişar mutavat idi iftial babı. Lazım hale dönüştürüyor. Yayılmak manasına gelen bir mastarım olmuş oluyor. İntişar. Evet, intişar, yayılmak. Peki yayılan şeyin ismi nedir arkadaşlar? Münteşir, yayılan demektir. Münteşir. Evet bakın bu mutavat idi. Lazım geçişli mastarı geçişsiz hale, yani müteaddi olan mastarı lazım hale dönüştürüyoruz. Dolayısıyla ismi faili var. Lazım olan mastarlar ismi mef'ul almazlar. Bunun ismi mef'ulü yoktur arkadaşlar. Bir diğer misalimiz cem.
Cem etmek toplamak demektir. Değerli arkadaşlarım, cem toplamak demektir. İftial babını aldığımda içtima şeklinde mastarım oluşmuş oluyor. İftial babında. İctima kelime manası toplanmak demek. İçtima edenler, toplananlar müctemi'. Müctemi'. Yine aynı şekilde toplamak, toplanmak. Müteaddi, lazım bir mastar olduğundan içtima kesinlikle mef'ul almaz. Dolayısıyla bunun mef'ulü yoktur diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, fark. Ayırmak demektir fark. İftial babını aldığımda değerli arkadaşlar fark mastarımı iftirak oluyor. İftirak ayrılmak demektir. Fark ayırmak, iftirak ise ayrılmak demektir. Dolayısıyla bunun ismi faili müfterik şeklinde gelmiş oluyor arkadaşlar. Müfterik. Dolayısıyla müteaddi bir mastarı iftial babını almak suretiyle lazım bir mastar haline dönüştürdüğümden dolayı iftirak lazım mastar olduğundan ne yapmaz arkadaşlar? Nesne almaz. İsmi mef'ulü yoktur diyorum. İftirak ayrılmak iken fark onun sülasi mücerret asıl mastarı ayırmak demek. Fahr değerli arkadaşlar. Fahr övünmek demektir. Övünmek. Fahr. İftial babını aldığımda değerli arkadaşlar iftihar şeklinde mastarımız vücuda gelmiş oluyor. Bu da aynı manaya gelir fahırla. Fahır övünmek demek, iftihar da övünmek demektir. Demiştik ya bazen sülasi mücerretleri ile aynı manayı taşır. İftial babı ekseriyet itibarıyla sülasi mücerretlerin mutavat babıdır. Ama bazen sülasi mücerredi ile aynı manayı taşıdığı da olur. İftihar bu da övünmek demek. Peki övünen Müftehir. Müftehir, övünülen, kendisiyle övünülen şey müftehar arkadaşlar. Müftehar. Bu da üstünlü okunmuş oluyor. Evet, bir diğer mastarımız cehd. Cehd. Gayret etmek manasına gelir arkadaşlar. Cehd, çalışmak manasına gelen bir mastarımızdır. Cehd, çalışmak. İftial babını aldığımda ictihad olur arkadaşlar. Evet, mana itibariyle aynıdır. Bu da çalışmak demektir. Fakat dedik ya binasında üçüncü özellik olarak bazen failin gayretini ifade eder. Yani cehd çalışmak, alelade sıradan bir çalışmak iken içtihatta gayret manası var. Çok azimle, gayret ve himmetle çalışmak manasına gelir. İçtihat eden, gayretle çalışan kimseye biz ismi fail kalıbında, müfteil kalıbında arkadaşlar müctehit deriz. Müctehit. Müctehit. Gayretle çalışan. Peki gayretle hakkında çalışılan şey müçtehet olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Altıncı misalimizi de verelim. Kesp. Kesp kazanmak demektir. Kesp kazanmak, elde etmek. İftial babını aldığımda arkadaşlar bu iktisap olmuş oluyor. İktisap. İktisap. Bunun da manası kazanmak demektir. Yani aynı manayı ifade eder. Ama aynen cehd ve içtihat arasındaki ilişkide olduğu gibi iktisap gayretle kazanmak. Yani o şeyi elde etmek için bir gayret, bir himmet söz konusu. Peki iktisap eden kazanana biz müktesip diyoruz arkadaşlar. Müktesip. İktisap edilen, kazanılan şeye de müktesep diyoruz. Kazanılan demek, müktesep.
Müktesep. Kazanılmış anlamına geliyor değerli arkadaşlar. Müktesep hak diye hukukta çokça kullanılan bir tanım vardır malum. Kazanılmış hak geri alınmaz. Müktesep.